Kalk bakalım prenses. Bu duvarın her tarafında para mı var? Ah oğlum, bu kız zengin. İşte onun pembe amatist milkshake'i. Ne kahvaltı ama. Hmm. Hadi hazırlanalım. Pekala. Gel gel. O esnada battaniyen kartondan mı? Ah olamaz. Bu kız gerçekten fakir. Bir haftalık gazoz mu içiyorsun? Kerry'e geri dönelim. Güzel, rahatlatıcı bir banyo yapmaya hazırlanıyor. Güne başlamak için ne harika bir yol. Altın deniz kızı suyumuz lütfen. Hı hı. Vay, inanılmaz. İşte sihirli diş macununuz geliyor. Evet, elmaslardan yapılmış. Ne kadar da büyüleyici. Öte yandan bakalım bu küçük deniz kızı nasıl hazırlanacak? Güzel olmadığı kesin. Dönüşüm geliyor. İşte böyle. Kesinlikle o kadar süslü değil. Hey siz ikiniz. Neyi bekliyorsunuz? Vay canına, bunun için beklemeye değer. Ve Kate için standart donutlar. Aa, teşekkürler. Çok lezzetli görünüyorlar. Ama Kerry'nin pastası kadar güzel olmadığına eminim. Afiyet olsun kızlar. Mm, mm, mm. Marky, ne haber dostum? Aa, deniz kızları bu yemeği görünce şok oldular. Yemin ederim bu onların eniştesi gibi. Kate, düşün. Dahice. Kate değiş tokuş yapıyor. Güvendesin balık. Eniştemizi kurtardık. Aman korkarım Mark'ın balığının farkına varmaması mümkün değil. Çünkü bu balık değil. Ha! Şefin bu karışıklığın ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Zavallı Jess. Hadi ama. Doktor Kate, ilk deniz kızı doktoru. Kalp masajına başlayın. Onu kaybediyoruz. Hızlı. Suya ihtiyacı var. Kesinlikle. Püskürt. Mark bağırış çağrışa devam ettiği esnada kızlar balığı başarıyla canlandırıyor. Bu başka bir şey. Az önce ne oldu? Aa! Aa!
Şey... Merhaba Elsa. Pap pap. Aa, merhaba yabancı. Aa, Elsa'nın annesi için buradasın, anladım. Seni gidi seni. Aa, şu ikramlara bakın ve o bıyığa. Anne, anne, bir adam senin için burada. Bıyıklı, uzun boylu, zili çaldı. Bu annenin randevusu ama deniz kızı olarak dışarı çıkamaz. Ne yapmalı? Bir şey düşün hızlı. Bir fikrin mi var? Elsa anne gibi giyinmiş. Bu harika. İşte gözlükler. Şimdi git misafirimizle ilgilen, olur mu? Git git. Ah Chrissy, buradayım. Vay canına, resmindekinden bile daha iyi görünüyorsun. Chris turnayı gözünden vurdu. Gerçeğin farkında değil. Ah, o şekerler. Ha ha hapşu. Chris? Ha, deniz kızı mısın? Aa, deniz adamı, yani özür dilerim. Size bir sürprizim var bayım. Ve çok uzun hikayelere adım atmak üzereler. Poseidon da bu birlikteliği onaylıyor. Güzel kasaymış. Orada ne saklıyorsun? Ödüller, Twix, Kit Kat ve M and M'ler. Bütün her şey. <laughs> Mary'nin gözleri senin üstünde kızım. Evet ama her neyse ilgilenmiyorum. Yatma vakti. İyi geceler. <laughs> Bayan Julie yatmaya hazır değil. Küçük bir olta mı? Hmm, ne yapıyorsun? Aha, düşündüğüm gibi. Kasaya girmeye çalışıyor. İşte açtın. Yaşasın. Tekrar denesen iyi olur. Ah hayır, yanlış hedef. Mary'nin uyku maskesini alıyorsun. Aa! Ah, hey! Şimdi de kuyruğu mu? Kesin olan şu ki bir şeye sahipsin. Onu çekme zamanı. <laughs> Aa, debelenmenin faydası yok kızım, seni yakaladı. Yoksa o mu yakalandı? Mary'nin bir fikri var. <laughs> Çok akıllıca. Bu kesinlikle güvenliği uyandıracak. <laughs> Olamaz. Neler oluyor? Hey! Ben mışıl mışıl uyuyordum. Bunu sen kazanmadın sarışın. <laughs> Ne haber Mark? Tüm harikulade zenginliğiyle Keri'ye bak. Mark'ın tamamen gözü korkmuş gibi. Demek istediğim kim korkmaz ki?
Onu geri vereceksin değil mi? Ve işte Kate. Bütün bunlar hakkında ne düşündüğünü merak ediyorum. Hiç hayranı değil. Bam! Gidip adamımızı alalım. Bu şeyi al. O kıyafet çok harika. Spreyi sık baby. Mükemmel. Şimdi hey! Üzgünüm Kate. Bu tam olarak tam isabet dediğimiz şey değil. B planı. Bu da ne? Altın sprey. O altın ve tek bir kasını bile oynatamıyor. Az önce yüz yılın sanat eserini yaptınız ve bir tekne dolusu nakit para. Güzel iş kızım. Mary, nasıl geri çekilip rahatlayacağını kesinlikle biliyorsun. Öğle yemeği vakti. Bu kız çok acıktı. Acıktım. Gidip yiyecek alalım. Alışveriş arabası mı? Hadi. Ah, harika. TikTok videosu gibi. Hadi gidelim. İşte hayat bu değil mi Julie? Ah, çok sıra var. Geç kaldık, kapatacaklar. Ne yapmamı istiyorsun? Çok geç. Elimden geleni yaptım. <laughs> Bir fikri var. Öne doğru sürün veya yüz. <laughs> Çok akıllıca. Bunu ve şunu alacağım. Al bakalım. Merhaba. Hey, o geçti bizi. İşte ben buna öğle yemeği derim. Şu ikramlara bak. Kapanış zamanı. Ah, evet, tam zamanında. Hey, hepsini almışsın. Biraz ister misin? Hadi gidelim. Ya ben? Zavallı Mary. Bir dahaki sefere iyi şanslar sana. Anne! Şu mükemmel elbiselere bir bak. Tatile mi gidiyorsun? Öyle görünüyor. Elbette tüm kuyrukları toplamalıyım. Pekala. Bu mor olmadan hiçbir yere gitmem. Evet, valize gidiyorsun. Ve klasik turuncu. Her şey hazır. Anne, bugün nereye gidiyoruz? Sanırım yakında öğreneceğiz. Havaalanına. Ama önce Esa'yı kontrol etmeliyiz. Esa, seyahatte yanına ne alıyorsun? Şekerler. Birkaç tane daha. Ve şimdi öncelikler listesinde ikinci sırada kıyafetler. Peki, gitmek için okeyiz. Onları valize koy ve kapat. Şimdi hadi, geç kalamayız.
Wow, hepsi bitti. Ah, merhaba anne. Selam tatlım. Hanımlar ayrı ayrı tatillere çıkıyor. Hadi gidelim. Zar zor bekliyorum. İyi eğlenceler siz ikiniz. Güzel bir molayı hak ediyorsunuz. Elsa buradan lütfen. Anne sahil beldesine gidiyor. Kuyruğu sulara çarpma zamanı. Pekala, zamanı geldi. Aç bakalım. Ah hayır. Normal kıyafetlerle dolu bir bavul. Görünürde kuyruk yok. Bu iyi değil. Ah, belki deniz kızı tatil köyündeki biri seninle paylaşır. Üzgünüm küçük hanım, bu imkansız. Hmm, aklına bir fikir geliyor. Kırt kırt. Makası eline alıp kendi kıyafetlerini oluşturuyor. Wow, mükemmel. Şu ışıltılı renklere bak. İyi işti Layla. Elsa, sana bazı haberlerim var. Anneni bulmanın ve hızlı bir ticaret kurmanın zamanı geldi. Keşke annen o kuyruğu yapmak için tüm o kıyafetlerini kesmeseydi. Bu ne dağınıklık. Sahip olduğu tek şey kuyruk. Bunlarla ne yapması gerekiyor? Gösteriyi beğendin mi Deniz Kızı Rina? Bence beğenmiş gibi. <laughs> Ne şans ama. İkiniz için de üzgünüm. Ah hay aksi. Elsa'nın bu kuyruklarla ne yapması gerek? Ah, ne yapacak acaba? Peki. Amanın, güzel bir elbise mi? Anne deniz kızı gerçekten gurur duyuyor olmalı. Ne? Aa, e, tamam. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki videolarda görüşürüz. İmza ekip.